Sen tabii hiç aşık olmadığın için insanların aşk için ne gibi fedakarlıklar yapacağını bilmiyorsun.
Tek Neriman'ı çok iyi tanıyorum. O diğerleri gibi değildi. Dikkat çekmek için yırtınmazdı.
Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin yoksa sen de sever misin? Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin yoksa sen de
Bir daha da sakın bana aşkla ilgili nutuk atmaya kalkma. Sırtını dönme bana, üzülüyorum biliyorsun.
Üzülüyorsun.
sever misin?
Neye üzülüyorsun? Okulun en güzel kızıyla çıkıp birdenbire popüler olduğuna mı? Seni deli gibi seven, sana hayran hayran bakan bir sevgilin olduğuna mı üzülüyorsun?
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.
Böyle kalırsın işte.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.
Sen benim en yakın arkadaşımsın. Gerisi hep boş, hep hikaye.
Değil. Gerisi boş değil.
Hiçbir şey yapmasan, sadece sussan otursan bile... Sen yanımdayken hep her şey iyiye gidecekmiş gibi geliyor.
Konuşmadan gözlerinle beni sevdiğini
Sen hiç aşık olmadın mı?
Olmadı.
söylesen, yüreğime gözlerini ölene dek mühürlesen.
Doğru. O Neriman bir tek senin dikkatini çekebilmişti.
Konuşmadan gözlerinle beni sevdiğini söylesen, yüreğime gözlerini ölene dek mühürlesen.
Ama senin de dikkatin çabuk dağılıyormuş. Ne yapalım?
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.
Konuşmak iyi gelmiyor bize.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar.
Bak, en büyük hayal kırıklığım karşımda duruyor ve ben ona gülümseyebiliyorum.
Biliyor musun? Ben de kar yağınca öyle hissediyorum.
İkiniz de bembeyazsınız ondan demek ki.